Birinci kız şişeleri 10 hamlede devirdi. İkinci kız 5 hamlede devirdi. Üçüncü kız 2 hamlede devirdi. Ama sonra olanlar seni şoke edecek. Ama önce eğer bu kedi tatlıysa videoyu beğenip kanala abone ol. Ve şu zavallı kediye bak, günlerdir aç, susuz ve hasta. Eğer gerçekten iyi kalpli biriysen yorumlara kalp emojisi bırak. Allah seni ve aileni korusun ve cennetine alsın. Bu videoyu paylaş ki küçük dostumuz kurtulabilsin. Son kız tek seferde hepsini düşürdü. Birinci kız şişeleri 10 hamlede devirdi. İkinci kız 5 hamlede devirdi. Üçüncü kız 2 hamlede devirdi. Ama sonra olanlar seni şoke edecek. Ama önce eğer bu kedi tatlıysa videoyu beğenip kanala abone ol. Ve şu zavallı kediye bak, günlerdir aç, susuz ve hasta. Eğer gerçekten iyi kalpli biriysen yorumlara kalp emojisi bırak. Allah seni ve aileni korusun ve cennetine alsın. Bu videoyu paylaş ki küçük dostumuz kurtulabilsin. Son kız tek seferde hepsini düşürdü.